Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyim. Dikili Devlet Hastanesi'ne yaklaşık beş yüz metre, yerleşim yerlerine ise yüz elli metre mesafede hayvan damlarının da bulunduğu Askertepe mevkisindeki makilik alanda saat on beş otuz sıralarında yangın çıktı. Atılan sigara izmaritinden çıktığı değerlendirilen yangında alevler kısa sürede rüzgarın da etkisiyle büyüdü. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait bir helikopter, dört arazöz ile Büyükşehir Dikili ve Bergama İtfaiye gruplarından çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Yangın havadan ve karadan müdahaleyle yaklaşık bir saatte söndürüldü. Söndürülen yangın rüzgarın etkisiyle bir süre sonra yeniden alevlendi. Alevlere soğutma çalışması yapan iki itfaiye aracı ile müdahale edildi. Bölgeden ayrılan diğer ekipler ise geri çağrıldı. Alevler geniş bir alana yayılırken çevredeki konutlarda yaşayanlar hortumlar ve kovalarla söndürme çalışmalarına destek verdi. Vatandaşlar kazma, kürek, dal parçası gibi ne bulduysa alevlere müdahalede bulundu. Takviye olarak Dikili Belediyesi'nden bir su tankeri getirildi. Daha önce bölgeden ayrılan arazözlerin de gelmesiyle alevler yarım saatlik çaba sonucu tekrar söndürüldü. İlk belirlemelere göre on sekiz dönümlük alanın zarar gördüğü yangının kesin çıkış nedeni araştırılıyor. Bölgede soğutma çalışmalarının sürdüğü de aktarıldı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.